Çok teşekkür ederiz. Sayın Erinç Tözün.
Doğrudur.
Çok memnun oldum. Kusura bakmayın. Demin iki defa Erdinç dedim.
Estağfurullah. Bu isimle hep karışan, sıkça başıma gelen bir şey.
Sıkça başınıza geliyordur zannediyorum.
Alıştım ben.
Ama yani bizde olmaması lazım. Harf sayısı bizde önemli malumunuz.
Bir kere de sormuştunuz galiba Erinci.
Sormuşumdur.
Evet.
Olabilir. Sormadığımız pek bir şey kalmadı.
Kalmadı, <laughs> doğru.
Mesela Fener Alayı, Fatma Hanım'ı geçen yarışmasında yakan Fener Alayı yakın zamanda tekrar sorduğumuz bir soruydu. Siz nasıl buldunuz Fatma Hanım'ın sorularını?
Yani o kadar bir heyecan var ki burada evdeki gibi tabii ki değil.
Bulamadınız.
<laughs> Evet, yani hiç şey yapmıyorum, bir yorum yapmıyorum.
Menba suyu, avcı takılır mıydınız onlarda?
Avcıya atak dedim ama hani avcı uçağı aklıma gelmedi.
Gelmedi.
Menbaı hatırladım.
Çözebilirdiniz.
Yani o gerçekten evde daha başkayım. Gerçekten o var.
Şurada bir kafama takılan 5 harfli kelime var. Zorca bir soru. Bakın yani hani Fatma Hanım'ın karşısına, bu tabii ki benim fikrim, bu kadar zor bir kelime çıkmadı. Fakat arkasından gelen sorular güzel akacak gibi Erinç Bey.
İnşallah <laughs> yani başlayalım.
Başlayalım mı? Hadi gelsin. Önce 4 harfler. Bunları rahat halledersiniz. Zaten ortak konu bir hayvancağızdan, hatta bir böcekten bahsediyoruz. Görelim. Bir böceğin ufak tefek ve atik kimselere yakıştırılan adıdır. Nokta nokta gibi derler. Yerinde durmuyor.
Arı gibi derler ama evet.
Arı 3 harfli.
<laughs> Ben bir harf alayım.
Alalım bir harf. Lakap olarak çok kullanılır. Nokta nokta Mehmet.
Pire.
Pire. Gayet güzel. İkinci sorum hediye gibi hediye. Sizi üçüncüye hazırlıyor. Buyurun gelsin. Evladı çocuk sahibi olan erkek.
Baba. Evladı çocuk sahibi olan erkek dede.
Dede. Gayet güzel. Hiç sıkıntı yok. Bu kullanılacak bir yöntem.
Heyecanıma verelim hepsini.
Tabii ki. Ve ayrıca durdurduktan sonra 30 saniye var.
<laughs>
30 defa değiştirirsiniz isterseniz.
Evet, doğru.
Şu soruyu da hallettikten sonra bakın yolumuz aydınlık olacak. Gelsin. Zamanın bölünemeyecek kadar kısa bir parçası, an anlamında naftalin kokan bir kelime.
Ben harf alayım.
Alınız. L harfiyle başlıyor.
Lahza mı?
Nedir efendim?
Lahza.
Kocaman alkışlar Erinç Bey. El sıkışamıyoruz ama dirsekleri temas ettirelim. Siz bizi bundan sonra görün. 9600 diyorum, başka da bir şey demiyorum. Buyurun yeni soru. Büyümemiş, küçük ve bodur kalmış, kısa anlamlarında bir sözcüktür.
Yine lakap olarak kullanılır tıpkı pire gibi.
Risk alalım. Güdük.
Çok güzel. Erinç Bey'e bakın. Haydi gelsin altı harfliler. Tek kelime, kısacık da bir sorusu var. Görelim lütfen. Orta Anadolu Efesi. Hani Zeybek'in İç Anadolu hali.
Sevmen.
Çok güzel. Altı harfli de tek kelimedir efendim. Nasıl sorulmuştur? Batı kökenli bir kelime. Birçok dilde kullanılıyor. Güzel sanatlardan birini meslek edinen kimse.
Artist.
Artist! Tokatlarında şiddeti artıyor giderek. Farkındayım.
Biraz daha iyi hissediyorum.
Çok güzel, çok güzel. Gayet de güzel ilerliyorsunuz maşallah.
Ama acıtıyormuş biraz sert <laughs> vurmamak lazım.
İster istemez yani. <laughs> Ona dayanabilecek avuç çok sık karşımıza çıkmıyor.
<laughs> Aynen.
Yarısı bitiyor. Şu soruyla birlikte süreyi de çok güzel kullandınız. Hiç sesimi çıkartmayacağım. Siz ne yaptığınızı biliyorsunuz zaten. Buyurun. Yeni soru. Değerinden çok aşağı bir fiyatla alınan veya alınabilecek olan şey okazyon kelepir.
Kelepir.
Harika. Buyurun. Bu daha da kolay. 7 harfli cevapların kolay olanı. İki kelimeden oluşuyor. Un, şeker ve tuz için kullanılıyor. Topluca hem de.
Üç beyaz.
3 beyaz 700 puan değerindedir. Erinç Bey harika. 8 harfli tek kelime. Kaçırmaz Erinç Bey bunu. Görelim. Fiyatlar için birdenbire aniden yükselmek anlamında kullanılır efendim bu sözcük. Başka anlamları da var tabii ki.
Fırlamak.
Fiyatlar fırladı. Mutfaklarınız var.
Ah yok, en korktuğum soru buydu.
Hiç merak etmeyin efendim.
Neyse hadi bakalım.
Yani yemiş olmak yeterli. İlla ki pişirmeye gerek yok. İki kelime şöyle sorulmuş.
Yememişimdir garanti.
Bence yemişsinizdir. Genellikle çikolata sosu bol olan tatlı hamur işidir. İki kelime.
Harf alayım ben.
Yani bunu harfsiz de bulurdunuz. Bakın S harfi geldi. Demek ki sesli harfle başlıyor. İki kelimeden oluşuyor. Çikolata sosu bol. Tatlı hamur işi dediğimiz zaman akla gelen bir kelime var zaten. Yok mu?
Ben bir harf daha alayım.
Bir tane daha aldık. Genellikle bol.
Çikolata sosu bol olan tatlı hamur işi.
Evet. Hatta o sosa bulanmış halde artık. Hatta sosun bir kısmını böyle bırakıyor tabağa.
Ne bu ya?
Ne bu ya?
Bir harf daha alayım ben.
Bir harf daha. Biz hamburgerin de böylesini severiz.
Islak kek.
Islak kek. 500 puan değerinde 5500 yaptı kasayı. 3 tane harf aldırdı, canımız sağ olsun. Kenarda dursun. 4 tane sorumuz var. 1 dakika 47 saniyede cevap vereceğiz. Bir daha böyle takılırsak harf almak yerine daha uzun düşünebiliriz Erinç Bey. Buyurun efendim. Yeni soru. Belli bir yerde, belli bir saatte buluşmayı kararlaştırmak.
Sözleşmek.
Cesur bir yarışmacı. Takdirimi kazandınız. Tebrik ediyorum sizi. Buyurun. Burada da takılacağınızı düşünmüyorum. Öteki adı ile anlamında Farsça kökenli bir tabirdir.
Namı bir şey bu ya.
Hah. Başı geldi, sonunda namı diğer.
Namı diğer.
900 puan daha. 9300 olacak bu iş gibi. Gelsin efendim. Eski bir tabir, sorunun içerisinde göreceksiniz onu. Fakat gündelik konuşmada da karşımıza çıkabilecek bir tabir. Yani çok da eskimiş diyemeyiz. Onun karşılığı olan tek kelimeyi istiyoruz sizden. Müteessir olmak.
Üzülmek gibi bir şey bu.
Evet ama böyle daha genel düşünelim. Müteessir oldum. Tesir etti bana. Tesir.
Dokun.
Süremiz var. Erinç Bey, aman diyeyim <laughs> Erinç Bey. Erinç Bey.
Müteessir olmak.
Heh, Erinç Beyciğim.
Mekmakla bitecek.
Evet. Tek kelimeden oluşacak. Tesir etmek. Tesir.
Etkilenmek.
Nedir efendim?
Etkilenmek.
İşte budur. Harf alsanız üzülürdüm hakikaten.
Ben de üzülürdüm.
O güzelim süreye yazık olurdu. Halen 56 saniye var. İkinci 10 harfli cevabınızda da takılırsanız çok güzel geldik.
Nasıl geldik buraya acaba? <laughs>
Çok güzel geldik. 9300'e uzanmak üzereyiz. Buyurun bakalım.
Hadi bakalım.
İki kelimeden oluşur. Kalıplaşmış bir tabirdir. Fırtınalı, kar yağışlı havayı anlatan kalıplaşmış bir tabir. Dışarısı fırtınalı, dışarısı kar yağışlı.
Kar tipi ama
İki kelime, dışarısı nokta nokta. Fırtınalı, kar yağışlı havayı ve mevsimi anlatan kalıplaşmış bir tabir.
tek kelime mi?
İki kelime. Nereye gidelim bu fırtınalı kar yağışlı havada, mevsimde?
Bir harf alayım.
Bizi dışarı mı atacaksınız bu fırtınalı kar yağışlı havada?
Ayaz.
Fırtınalı kar yağışlı mevsim.
Bir harf daha alayım.
Peki aldık bir tane daha. Yani öyle bir hava ki zannedersiniz dünyanın sonu gelmiş demeye kalmadan Erinç Bey sonunu getirdi.
Bir tane daha alayım. Ve durdurayım. Kış kıyamet.
3 tane harf aldırdı size ama olsun.
Olsun aynen.
9000'i kenara koydunuz efendim. İster kazanın ister kaybedin. Bütün samimiyetimle söylüyorum. Çok güzel yarıştınız.
Teşekkür ederim.
Kocaman alkışlar hak ettiniz.
Sağ olun.
Vallahi bravo.